Motorcu arkadaşımızın şu anda arabasıyla, arabayla kaza yaptıktan sonra arabayla geldiği güzergahı size gösteriyorum. Evet, görüyorsunuz şu anda Cumhuriyet Savcısı da olay yeri inceleme orada. Savcı da araç en son burada kalıyor, burada duruyor. Evet, emniyet teşkilatları, evet, Cumhuriyet Savcısı inceleme yapıyor. Olay şu karşıdan meydana geliyor.
Çekin şey ceset.
Cansız bedenini, cansız bedenini e, ceset torbasına alacaklar. Üzüldük, hep üzüldük Muhammed kardeşimize. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun değerli dostumuza. Sanayi çarşısının çok değerli esnaflarıydı Alaplı Sanayi Çarşısı'nın. Ee, olay yeri inceleme burada. Cumhuriyet Savcısı Anıl Öztürk burada. Ee, güvenlik tedbirleri alınmış durumda. Ee, cansız beden Muhammed'in. Ee, güvenlik kuvvetleri arkadaşlarımız. Evet, sonuçta yayınımızı sonlandıralım biz.
Arabanın yanına
Allah mekanı cennet etsin. Hoşçakalın.